Şşş. Döveyim seni ha. Döveyim seni lan. Şşş, döveyim lan seni. Döveyim ha. Gitme, ben seni yaptım lan. Hayvan. Ben yaptım, kaybetmesene lan. O canıma değsin. O. Ne bakıyorsun lan? Atayım lan sana iksir. Atayım lan tecrübe iksiri. Gitmesene lan. Gitme lan. Gitme lan. Gitme bak ölürsün. Öldün. Bak döveyim ben sizi. Çete gibi dolaşmayın lan. Dolaşma lan. Çete gibi dolaşmayacaksınız. Ya havalı havalı şeyler bilmiyorsunuz. Döveyim size. Ne bakıyorsun lan? Evimi basmayın. Hayır, evimi basmışlar. Doldu. Doldu da bunlar. Doldu da bunlar seviyorlar. O da. Uçma gücü çalış. Kapattım. Oley. Hala kapalı. Geber. Oh, fırına baktım. Geber. <laughs> Baltayacağım ben. İneyim mi lan? İnsene lan. İn. İn lan. İn. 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 Ulan in lan. İnsene lan. İn. Hadi in. Abi ayıp saat oldu. Evet indim. Yok, burada bir şey yok. Vazgeçeyim ben. Geber. Oh, kabak olsun, kabak olsun. Neyse ben gideyim bir bilgisayar masası yapayım ya. Değil mi, ben bilgisayar hiç oynamadım. Video çekeyim ya biraz. Şimdi gideyim bilgisayar masası yapayım tam şuraya. Şimdi masayı koydum. Ben koymadım. Şimdi oturma yerini de koydum. Oturma yeri gibi olmasın ya. Bu olsun. Kırık taş basamağı. Şimdi yanlış yaptım. Dur bir dakika.
Aa, zümrüt blok. Al al al. Aldım. Hop. Niye çift basıyorum ki? Neyse. Şimdi şurada bas. Şimdi bilgisayarın yüzünü yapayım. Aa, yüzünü yaptım. Şimdi ekran. Evet, oley. Hadi. Video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Masumla. Masum yok. O alayım. İşte masum. İşte masum. Evet. Hadi biraz daha. Hadi video çekiyorum. Hadi lan video çekeyim ya. Videoları editleyeyim. Edit dedim. Aferin bana. Topla topla. Neyse. Bugünlük bu kadar yeterlidir. Oo, ikisi çok güzel. Aa, yine. Oo. Gece olmadı mı be? Bakacağım. Hop. Oo, uçma gücünü kullandım. Ağzına etmişler buranın lan. Geber lan. Geber sen de. Geberin lan. Ölün. Öcüler size. Öcü. Hayvanlar evimi satmışlar. Ben bari ne dedi? Bir kuhumu alacağım. Hop. Vallahi nasıl geldi lan? Öl. Bu ne lan? Kuhum bu da işte bebeğim. Aaaa, kurtul. Aaaa! Aaaa! Oyun lag oldu. Lan.
Ah, tamam. Oldu. Yazdım. 2 saattir yazamıyorum. Yazamıyordum ya. Ha! Bunu kim kapattı? Aa, ben kapatmıştım doğru ya. Ha, bunu kim yaptı? Ben yapmıştım ya, doğru ya. Hep unutuyorum. Bu ne? Aa! Ya yeter artık ya. Bıktım ben, doğru düzgün bir işe girmem gerekiyor. İş olarak video mu editlesem? Bence de. Hadi. Hadi. Hadi olmaz, çalışmıyorlar. Çalış, ha, çalışıyor. Evet. Bu bilgisayarın çok güzelmiş be. Oley. Ne bakıyorsun dümbük? Geber. Ne? Lan şey giyme. Hayvan hemen özel şeylerime bakıyor. Evet. Ben bilgisayarı kapatsam mı acaba? Bir dakika. Bence de kapatayım. Şöyle bir tane piston sadece. Şöyle hemen bitecek zaten. Buradan hop. Ah, düşüyordum lan. Oha, biraz yavaş ya. Bu ne lan? Aa, doğru ya, buradan. Bunu çıkart. Bu nasıl oluyor lan? Olmuyor. Hı. Bilgisayarı ben de açayım bari. Bilgisayar şu anda kapalı. E o zaman nasıl açık? Kapatalım. Kapattım. Çok güzel olur. Hadi ya da bilgisayarda oyun oynayayım ya. Onu kapattım. Hı, aç. Bu ne lan?
Lan bu ne? Hı, tamam. Yok be. Bak be. Neyse. Oyna. Aa, kapattım. Kapat. Kapat. Gideceğim. Kanka seni gibi döneceğim ben. Yetti. Midem bulanıyor. Of ya. Bu ne lan? Ya unuttum. Ya çok zengin, çok zenginim ya. Ne yapsam ki? Ne yapsam? Yine video çekeyim. Video çekeceğim ben. Hoppa. Merhaba arkadaşlar. Bugün size kar topu nasıl yapılır? Kar topunu yapamazsınız. Şimdi bakın. Bakın şimdi. Hop hop. Bakın şimdi. Görüyorsunuz beni. Şimdi kar topu böyle yapılır. Zaten bir istiyorsunuz böyle. Hop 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 hop. Sınırsız kar topu. Benim şurada da var yeraltı tünelimde. Şurada kardan adam yapıyorum. Şurada kardan adam yapıyorum. Gerekli olan yer. Ve bunu burada öldürüyorum kardan adamı. Burada kadar ölüyorum öldürüyorum. Bu fırlatıcıdan işte buraya geliyor. Bana gelmiş, çok güzel. Koy koy koy. Benim işime yarar. Ohoho. Çok güzel. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve bye bye. Hop. Kaç.
Ah be. Sonunda. Video bitti be. Bunu görüntüleyerek editle. Ah be. Masayı çekmedim. Ha. Oh, editledik be. Oh be. Çok güzel. Midem ağrıyor. Midem ağrıyor. Her şeyim ağrıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve bye. Bye bye.